Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için portakallı revani yapacağım. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı olacak. Şimdilik malzemeleri saymakla başlıyorum. Daha sonra aşamalarıyla anlatacağım size. üç adet yumurta, bir bardak şeker, bir bardak yoğurt, bir bardak irmik, bir bardak un, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı portakal suyu, bir adet portakal kabuğu rendesi, bir adet kabartma tozu ve vanilya. Şerbeti için üç su bardağı su, üç su bardağı şeker. Kaynama bittikten sonra çeyrek limon, üzerini süslemek için Hindistan cevizi ve portakal kabuğu rendesi, siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fındık fıstık fark etmez. Öncelikle yumurtamı ve şekerimi çırpmakla başlayacağım. Bu arada ben şekerimi ve suyumu ocağa aldım. Kaynamaya çıktıktan sonra altını kısıp beş dakika daha kaynatacağız. Çeyrek limonumuzu da içerisine atacağız ve soğumaya bırakacağız. Evet, revanimiz pişti. İlk sıcaklığı geçtikten sonra üzerine bir çay bardağı portakal suyumuzu yavaşça ilave ediyoruz.
Ve soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra soğumuş olan revanimize soğumuş olan şerbetimizi dökeceğiz. Evet, revanim hazır. Şerbetini çektim. Tam çekmedi ama ben hemen süslemeye başlamak istiyorum. Tamamen çektiği zaman servis yapacağım. Şöyle portakal kabuklarıyla Evet, revanim hazır. Portakal kabuklarıyla ve Hindistan ceviziyle süslememi yaptım. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.